Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ne oldu oğlum? Korktun mu? <laughs> Sobamızı yaktım. Şöyle süt pişiriyorum. Arife yenge ta düğünden önce söylediydi. Bir bidon bir de süt vereyim diye. Ben de düğünden sonra bir de eşkimesin. Sobayı yakar pişiririm dedim. İşte dün akşam geldik. Bugün bahçede iş yaparken birazcık Arife yenge bidonu gönder de sütünü vereyim dedi. Sütümüzü koydum. Nasıl güzel kaynıyor arkadaşlar. Sobamız da mis gibi yanıyor. Ben de bir çamaşır makinesini çalıştırdım. Kirlilerimiz yıkanıyor. Çocuklarım da resim çiziyorlar. Dilan ne çizdin annem?
Hiçbir şey çizemedim.
Niye?
Sen bana dedi.
İyi?
Bir şey yok.
Eymen'le Dilan tabi banyo yaptı. Ondan sonra şimdi de resim çizmeye başladılar. Eymen sen ne çiziyorsun oğlum? İsmi ne ismi?
Korkut balerina cappuccino.
Korkuk balerina cappuccino mu?
Siyah olabilir.
Dilan elbiseni de buraya atmışsın kızım, getirmişsin. Hı hı. Niye oraya attın?
İstemiyorum. İstiyorum da. Anne onu ben de giydireyim hemen de.
Tamam dur da içine de bir kepçe koydum taşmasın diye. Şu sobanın ateşi gitsin, ondan sonra da bunu götüreyim mutfağa, bir sütlü kahve yapayım kendime de birazcık sohbet edelim hep beraber. <laughs> Hapşıracaksın, ağzını niye kapatıyorsun?
Anne aslanın mısır patlatın.
Ne bileyim, varsa patladı.
Anne.
Var mı?
Ha vardı bak. Orada şey ararken gördüm.
Ama ay ya. Hangisi daha güzel anne?
Bilmem, sence hangisi güzel? Renkleri ne onların? Söyle bakayım.
Dur bir.
Hangi renk onlar? Dilan söyle hele bir.
Yok. Mavi, siyah, kırmızı.
Ters söyledin. Baştaki mavi, ortadaki siyah.
Sap dedi.
Sap dedi.
Ortadaki
O kırmızı.
Kırmızı, siyah,
He.
mavi.
Mami <laughs> bildi şimdi. Aferin kuzuma.
Evini kendi getiriyor.
Siyah.
Eymen siyahla yazıyor. Kahvemizi yaptım. Baş köşeye oturdum arkadaşlar. Bugün kahveyle biraz sohbet edelim dedim. Bahçede çalıştım biraz ama onları çekmek istemedim. Zaten yorgunudum. Ne oldu annem? Çöpe mi atacağım? Sobanın yanına koy da onları ben sobaya atayım. Koş.
Süt mü?
Süt değil, kahve yaptım kendime. Şey, sobanın yanına koy da onları atayım da yansın. Yürü. Bak ben derken daha çöpe atıyor. Koş kız. Önüne bak. Soba soba. Soba nerede bizim soba? İçeride ya.
Sen koydum ya.
Abi. Git kız git. <laughs> Yap.
Gel gel.
Haydi annem yapalı diyeceğim de kızım.
Sen güzel. Sen güzel kadınsın.
Kurban olurum sana. Gel hele bir gel, gel seni bir öpeyim bir gel yavaş çarpma tripte. Sana ben kurbanlar olurum. Annesinin tatlı kuzusu o çiçek.
Bu ne?
O mu? O hediye onu biraz sonra göstereceğim.
Bakmak istiyorum.
Annesinin tatlı kuzusu. Tamam o zaman önce onu açayım. Tamam mı? Dur bırak bir yemenimi. Dur bekle. Bekle anne. Kaldır kaldır. Öyle sürükleme yerde. Dilan bir dakika müsaade et konuşayım. Bunu da arkadaşlar Filiz ablamın yanında bir daha Filiz ablam geldiydi. O getirmiş sağ olsun. Ev hediyesi Allah razı olsun. İllerde iyiler var arkadaşlar. Zaten hep en yakınlarımız kuyularımızı kazıyor. En yakınlarımız arkamızdan konuşuyor. Dediğim gibi illerde iyiler var. Her zaman bizi sırtımızdan vuran da en yakınlarımız. Ondan sonra lafımızı giden de en yakınlarımız. Bizi hiç istemeyenler de yakınlarımız.
Anne ben de açayım mı?
Dilan bekle anne. Bekle dedim ya.
Ben de açayım mı?
Çek dur. Ben tutayım. Çek. Ha. Bakalım bize neler almış, ne almış.
Açıldı.
Ha, ters döndürmüşsün.
Bakayım.
Çok güzel bir şeye benziyor Dilan. Şurada yazıyor. Dur okuyayım hemen. Büyük. Neymiş? Büyük yuvarlak iki katlı. Dur kızım. Şekerlik bir hele Dilan. Benim şekerliğim yoğurdu iyi oldu. Vallahi sağ olsun, Allah razı olsun. Kesesine bin bereket versin Rabbim. Bizi düşünmüş ta oradan geldi Medine'nin düğününe. Ondan sonra biz yine orada oturdu. Bizim heyecanımızı paylaştı. Mutlu günümüzde yanımızda oldu. Allah razı olsun. İkisinden de Filiz ablamdan da diğer Filiz ablamdan da. Düğün boyu yanımızda oturdular arkadaşlar. Bunu nasıl yapacak şimdi? İyi Dilan. Şöyle. Dur bakayım.
Üstüne koyalım.
Başka vidası yok mu ki bunun?
Yok ki. Aa.
Bu nasıl olacakmış ne bileyim.
Ne yaptın anne?
Ne oğlum?
O ne?
Filiz abla hediye almış oğlum, ev hediyesi. Ben de böyle bir şekerlik almayı istiyordum arkadaşlar. Çocuklar kırar parçalar diye alamıyordum. Sağ olsun Filiz ablam düşünmüş.
Bu ne?
Evde çocuk oldu mu var ya böyle şekerlik. Cam şeyleri alırken insan korkuyor.
Dur. Hep beraber şey edelim bunu. Yapalım bari. Dilan sus anneciğim.
Şunu bir koyabilirim şu.
Sus kızım.
Altında şu varmış.
O değil. Onu şunun üstüne yapılacak. Getirelim.
Yapayım mı ben?
Öyle değil şöyle. Al sen de.
Ben
Dur şöyle. Nasıl güzel iyi. <laughs> Güzel mi Dilan? Teşekkür ederim Filiz ablam. Allah razı olsun buradan da. Sizlere buradan bol bol selamlar olsun. Öpüyorum yanaklarınızdan valla. Çok mutlu oldum. Hem gelmenize hem yanımızda olmanıza. Medine olsun, Ayşe ablam olsun, annem olsun o kadar çok sevindim ki gelmenize. Tamam oğlum bırak bunu.
Şöyle getirdik.
Hadi şimdi içeriye gidiyorsunuz. Siz koşun bakalım hediyeyi gördüyseniz.
Anne nasıl patlatacak?
Mısırı patlatacağım. Dur videoda birazcık konuşayım, sohbet edeyim. Şöyle çok güzel bir hediye. Ayşe ablama da hediye almış. Onunkine bakamadım. Ne bileyim ne aldıydı. Haydi annem içeriye gidin, ben az sonra geliyorum. Yürü. Koş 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 koş. Sobanın yanına koy onu Dilan. Yürü çabuk. Yürü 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 yürü. Bay bay diyor. Sanki Afrika'ya gidiyor. Allah'ım yarabbim. Bu kız çocuklar da bir değişik. Aman şunları koymayı unuttum. Bunlar contası mı ki bunun? Düğünümüz olsun arkadaşlar, kınamız olsun, bayrak dikimimiz olsun. O kadar güzel oldu ki. Ufak tefek pürüzler oldu ama olsun. Şey, girişlerde falan biraz acele ettiler. Meşaleler çabuk sönecek diye. O da onun nazarı olsun bakalım. Medine'miz sağ salim, onun sonra kazasız belasız, lafsız, sözsüz yerine yetiştirdik ya. Bu en büyük gurur insana, hem Ayşe ablama, hem bize, hem anneme. Meryem bacımız demiş, annen son günlerde çok düşünüyor diye Medine'ye üzüldüğünden düşünüyor. Annem içine kapandı bence. Medine'ye çok düşkündü. Nişana olduydu zaten. Elinde sonunda gideceği da biz de lafsız sözsüz yerine yerleştirdik. İnsan duygulanıyor. Ne bileyim bir tuhaf duygular içerisine giriyor ama bir yanda da mutlu oluyor. Ben de öyleyim. Bazen dalıp gidiyor. Gün geçtikçe, zaman geçtikçe şey diyecek, alışacak. Yarın Mustafa'yı yanına alır. Ondan sonra çıkar gelirler teyzeye ne yapıyorsun diye. Onlar gelmezse ben davet ederim.
Onlar gelemezse ben giderim. İnsan biraz duygulanıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kız nişanlandıysa mecburen gitmek zorunda. Rabbim böyle yazmış, böyle olmasını istemiş. Oldu yani çok şükür. Şimdi de balayındalar Mustafa'yla, Nevşehir'deler. 3-4 gün sonra gelecekler inşallah. İnşallah bir ömür boyu mutlu olur arkadaşlar. Vallahi ne bileyim. İnsan üzülüyor, değişik oluyor da bir yandan da mutlu oluyor. Zaten şey günü, bayrak günü pek özenmedik şeyime, üstümüze başımıza. Ben özenmedim gerçi. Daha şey giydim, siyahla yeşil bir şey giydim. Gerçi ben ne giysem yakışıyor da herkes de öyle diyor. Öyle bir eşarp yaptım bayrak günü diye. İkinci günde zaten nişanımda giydiğim elbiseyi giydim. Bir daha masraf etmeyeyim diye. Zaten bir kere giydim, nişanda giydim. Bir daha da nerede giyeceğim? Böyle düğün olsun, dernek olsun. Öyle yerlerde giyiliyor. Onu giydim arkadaşlar, fazla masraf etmeyeyim diye. Şeye de, düğün gününe de yine lacivertin şöyle bir değişik bir tonunu almışsın. Yine aynı rengi benzer bir şey almışsın. O hoşuma gitti. Siyahını denedim. Siyah da bilmiyorum bir değişik durdu. Ondan sonra lacivertini denedim. Lacivert de hoşuma gitti. O kadar çok hoşuma gitti ki. Zaten takipçilerim de bayağı beğenmişler. Hem fiziğine hem güzelliğine uymuş elbise diye. Ben de çok beğenerek aldım. 3000 liraya yakın para verdim arkadaşlar. Olsun değdi ama verdiğime de değdi. Medine'm için her şeye değer. Aldık, giydik. Üstüne de lacivert şal yapacaktım, eşarp yapacaktım. O da şeyle, kına günüyle aynı olur diye lacivert yapmak istemedim. Zaten krem renkli bir eşarp aldıydım. Kenarları sarılı. Onu yaptım. O da makyajı falan yapınca tam çok oturdu üstüme. O da o kadar çok hoşuma gitti. Zaten ben bir elbise alırken şey derim, önce düşünürüm şu şuna nasıl olur, bu buna nasıl olur. Uydurmayı severim birbirine. Ben değişik değişik renkleri o kadar çok uydururum ki birbirine, bilmiyorum. Öyle bir huyum var benim. Moruna şeyi uydururum yani. Şu kiremit rengini uydururum. Ondan sonra olmayan renkleri birbirine uydurma gibi bir huyum var. O huyumu da sonra pek seviyor zaten. Olmayan renkleri diyor kendine uyduruyorsun, yakıştırıyorsun, giyiyorsun diyor. Yaşımız daha 32 arkadaşlar. Şimdi canımız ne isterse öyle giyecek vallahi. Yaş geçtikten sonra insanın canı hiçbir şey istemiyor. Öyle krem bir şal, eşarp yaptım. Bazı takipçilerim söylemiş. Keşke koyu bir renk yapsaydın. Kendin beyaz tenlisin, o da beyaz. Beyaz olduğu için, krem olduğu için şey olmuş, açık renk olmuş dediler ama benim içime sindiği için kimseyi dinlemedim. Kendi içime sindiği gibi yaptım. Çok da güzel oldu. Bol bol resim çekindik, bol bol video çektik. Ondan sonra ben halay çekmeyi pek sevmem. Bol bol oynadık.
Soner'le dans ettik. Soner'e diyorum gel Soner oynayalım diyorum. Ben oynamam diyor. Ben bu havaları bilmiyorum diyor. Bizim Demirci'nin Aksaray'ın oyunları biraz şey ya. Şöyle hareketli ya. Ankara'nın oyunu daha şey böyle oturaklı, daha sakin sakin. Ondan sonra Ankara'nın oyunu bir değişik. Bizim Aksaray'ın oyunu bir değişik. Bizim Aksaray'da sadece zıplarlar. Ankara'da böyle aheste aheste yavaş yavaş oynarlar. O yüzden Soner bizim oyunu ayak uyduramadı. Kendi düğünümüzde bile zor oynadı. El ele tutuşup oynadıydık. Test oyunu oynadı. Ondan sonra bazı takipçilerim söylemiş, kına günüki müziğini hiç beğenmedik. Ona da bir açıklık getireyim arkadaşlar. Oradaki müzikleri koysaydım, Hasan'ın çaldığı müzikleri koysaydım, inanın telif yerdim. Hiç para kazanamazdım o şeyden, videodan. Müziği değiştirmek istedim ama yanlış bir müzik seçmiştim herhalde. İnsanları sıkmış birazcık. O verdiğim rahatsızlıktan dolayı da herkesten özür dilerim. Ancak bugüne açıklama yapmak uygun oldu yani. Ancak şimdi söylemek istedim yani. Açıklama getirmek istedim. Telif yerdim. Hiç para kazanamazdım. Zaten YouTube'un verdiği müzikler var. Böyle fon müziği gibi. Hiç böyle hiç oyun havası yok. Ondan sonra dans müziği yok. Normal müzikler gibi. Sen içinden istediğini seçiyorsun. Ben de birkaç tane müzik indirdiydim işte. Galeride duruyordu. Ona uygun bir müzik koymak istedim. O da ama onu da yanlış koymuşsun. Bazı takipçilerimin uykusunu getirmiş herhalde. <laughs> Verdiğim rahatsızlıktan dolayı da özür dilerim şimdiden. Ondan sonra bazı takipçilerim de söylemiş, Hasan'a hiç iyi söyleyemedi demiş. Bilmiyorum. Benim de öyle gibime geldi. Bilmiyorum. Şimdi burada da bir şey söylemek istemiyorum da. Bazı takipçilerim de öyle söylemiş. Hasan hiç söyleyemedin. Hasan hiç şöyle yapamadın. Hiç sesin yokmuş Hasan. Bazı kişiler de eleştiriler yazdı. Bol bol eleştiri yazdı. İnsanların uykusunu getiriyor. O nasıl saz çalma, o nasıl şarkı söyleme, başka şarkı yok mu, yok şöyle böyle. Bilmiyorum, düğünümüz öyle böyle. Düğünümüz tamamlandı, bitti yani çok şükür. Başka açıklık getirmek istediğim konular. Düğünden önce ben Medine'me davet ettiydim arkadaşlar. 2 gün önce mi, 3 gün önce mi davet ettiydim. Orada da Ayşe ablam bazı şeyler kullanmış herhalde. Kullandı daha doğrusu.
Orada video çekerken pat diye söyleyince geri toparlayamadı herhalde. Üstünde de durmadı geri. Zaten videoyu kapattıktan sonra konuştuk biz bayağı şey ettik, çekiştirdik. Niye şöyle oldu, niye böyle oldu diye. Ayşe ablam bir şey olunca ortaya dam diye pat diye vuran birisi. Böyle hiç hani diller ya hiç düşünmeden konuşuyor diye. Bazen düşünmeden konuşabiliyor yani. Ama aramızdaki meseleyi hallettik. Önemli bir şey yok yani. Bazı insanların şeyi değişik oluyor. Ne diyeyim, huyu, ondan sonra karakteri değişik olabiliyor. Bazı insanlar hiç düşünmeden konuşabiliyor. Bazı insanlar 10 kere düşünüyor, bir kere konuşuyor. Aynı benim gibi. Ben de karşımdaki kişiyle 10 kere karşımdaki kişiyle konuşurken 10 kere düşünürüm. Bir kere söylerim. Karşımdaki kişiyi var ya kendi yerime koyarım. Sanki onun ters bir şey söyleyince onun kalbi kırılacakmış gibi düşünürüm yani, empati yaparım ben. Sürekli empati yapan birisiyim. Ben çok nazik, kibar, sizin deyiminizden çok nazik, kibar birisiyim. Karşımdaki kişi üzülürse var ya ben de üzülüyorum niyeyse. Karşımdaki bir kişi gözyaşı döksün anında benim gözlerim dolar, ben de ağlamaya başlarım deli gibi niyeyse. Bu huyumu da bazen seviyorum ama bazen hiç sevmiyorum. Ondan sonra başka... Gelin çıkarken bazı takipçilerim de onu söylemiş. Gelin çıkarken bizim burada diyor davuluna zurnayla çıkar diyor. Bazıları da diyor ki Kur'an okuyarak çıkar diyor. Bizim burada da arkadaşlar böyle şey kuşağını bağlarlar. Ondan sonra kardeşi kuşağını bağlar. Ayhan bağlayamayacağı için amcası bağladı Medine'nin. Buğra bağladı. Ondan sonra bir de diyorlar baba alır çıkarır evden diye. Bizim buradan da damat girer içeriye, koluna girer. Ondan sonra gelini aşağı indirir. Baba olsun, teyzesi olsun, annesi, halası olsun. Büyükler de aşağıda bekler. Ondan sonra gelin aşağı iner, damadıyla beraber herkesi öper ellerini. Ondan sonra arabaya binerler, koyun içinde bir tur atarlar. Mezarlığın önünde bir dua ederler. Ondan sonra da direkt salona giderler. Burada davulmuş, zurnaymış, ondan sonra Kur'an okuyarak inmek, öyle adetlerimiz yok yani bizim. Ona da bir açıklık getireyim. Bazı takipçilerim bayağı şey yapmış, eleştirmiş. Orada da bir zılgıt şeyi oldu, olay oldu. Ayşe yapma dedik ama bizi dinlemedi her zamanki gibi. Yapması da yanlışı da ama uyardı ama dinlemedi. Yapmak istedi. O da bütün eleştiriye açık olacak mecburen. Onu ben de istemedim. Yani kimse istemedi de yine de yaptı Ayşe kendi kafasına göre.
Bir de şey, o gün Medine'ye davet ettim ya, bazı takipçilerim olumsuz olumsuz eleştiriler yazmış. Dilan gelme anneciğim, içeriye git. Gelme kızım, yürü. Eymen içeriye gidin oğlum, haydi. Eymen. Tamam dur, 5 dakika daha konuşayım, ondan sonra patlatacağım, dur. Bayağıdır zaten şey etmiyorduk, böyle sohbet etmiyorduk. Bazı takipçilerim olumsuz eleştiriler yazıyor arkadaşlar. Hakaret derecesine gelir gibi, sanki şöyle kavga etme derecesine gelir gibi olumsuz eleştiriler yazıyor. Ablam hakkında olsun, başka birisinin hakkında olsun, benim hakkımda olsun. Ama ben o eleştiriyi okuyorum. Kendime göre doğru olup olmadığını anlıyorum. Ondan sonra geri o yorumu siliyorum. Ben silmek zorundayım. Herkesin gelip orada benim ablamın kötülendiğini okumasını istemiyorum yani. Ne benim kötülendiğim okunsun, ondan sonra ne başkasının kötülendiği okunsun. Yorumunu yapmış, ben de onu beğendim, cevabını verdim, o yorumu sildim. Ondan sonra diyor ki ablamdan şey mi geldi, bildiri mi geldi diyor. Ablamdan bildiri gelip gelmemesi önemli değil. Ben okuyorum, ondan sonra ona göre bir karar veriyorum kafamda. O kötü yorumun kanalımda durmasını istemiyorum. Kanalımda daha fazla dedikodu olmasını istemiyorum. Kötü yorumlar olmasını istemediğim için yorumu kaldırıyorum ama bu sefer de ben tepki alıyorum. Ablama bir şey söylemek istiyorsanız arkadaşlar, onun kanalı var. Ayşegül'ün Hayatı. Ona yazabilirsiniz yani. Bilmiyorum, ben kanalımda kimseye kötü bir şey söylenmesini istemiyorum asla. Bir de kendi ablam yani. Kendi ablama kötü bir şey söylenilmesini de istemiyorum. Söylemek istiyorsanız da kendi kanalını açabilirsiniz. Ona istediğinizi söyleyebilirsiniz. Cevabını da verir zaten. Olumlu ya da olumsuz kendi cevabını da verir. Başka açıklayacak bir şeyim var mı ki? Açıklamamı istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yazabilirsiniz yorumlara. Ben şimdi heyecandan unutuyorum. Bir yandan mutlu, bir yandan üzgün. Bilmiyorum, değişik. Bazı takipçilerim de şeyi sormuşlar. Düğündeki abiyeni nereden aldın diye. Aksaray'da Sümer Ailem diye bir mağaza var arkadaşlar. En son oraya gittik. Akşama kadar Allah'ım dolandık da dolandık, dolandık da dolandık. O gün de video atamadıydım zaten yorgunluktan. Videoyu tamamlayıp atamadıydım. Dolandık dolandık, elbise alamayacağım şeydi. Aklım kesti elbise alamayacağımı. Oraya girdik. Hele ki o elbiseyi buldum. Ondan sonra aldım çıktım, sonra bir şeyini yaptılar, tabanını yaptılar. Altını kestiler işte, birazcık boyuma göre yaptılar. Ertesi günde sonra gitti aldı zaten. Bazı takipçilerim de linkini sormuş zaten. Linki falan var mı diye. Linki yok arkadaşlar. İnternetten almadım. Burada Aksaray'da Sümer Ailem var.
Oradan aldım. İsteyen, almak isteyen orada bulabilir yani. Bazı arkadaşlarımız da sormuş o salonda niye masa yok, Medine'nin Mustafa'ya ait diye. Orada bir stand gibi bir şey vardı şöyle yüksek. Orada masalar da oradaydı arkadaşlar. Sandalyeleri de oradaydı. Pistte sadece oynuyorlardı ama çoluk çocuk o kadar rahatsız etti ki beni. Kenarlara çekmeye çalıştım ama çocuk laf söz dinlemiyor çocuklar. Yine de ortaya geliyorlar. Sanki gelinle damadın dibinde duracak şey durmayı istiyorlar sürekli. Onlar da merak ediyor herhalde. Bilmiyorum, çoluk çocuk hep ortadaydı. Para saçılacak değil mi? Ortada durdular. Ondan sonra bilmiyorum. Çocukları engellemeye çalışsak da kenarlara çekilin desek de dinlemediler bizi. Hep ortalıkta gezindiler, döndüler, dolaştılar. Gidiyorlar. Ben bu kovalayıp çekilin diye onlar geri geliyor ortaya. Bazı arkadaşlarımız da takı oldu mu diye sormuş. Takı takıldı arkadaşlar. Her düğünde olduğu gibi bizim düğünümüzde de takıldı takı. Bayağı yarım saate yakın takı sürdü zaten. Abim şey yaptı, abim saydı takıyı falan. Kimin taktığını, kimin takmadığını onlar saydı şeyi. Anons etti yani, isimleri anons etti. Takımız da takıldı, yarım saat kadar sürdü ama ben çekmedim. Ayşe ablam çekti sadece. Onun videosunda da görebilirsiniz. Bayağı yarım saate yakın sürdü de hepsini çekmedi herhalde. O kadar yani arkadaşlar. Şey etmek, merak ettiğiniz şeyler varsa, konular varsa, ondan sonra soru varsa aklınızda kalan gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Ben istediğiniz gibi cevaplarım. Hiçbir zaman şey etmedim arkadaşlar. Sorularınızın cevabını vermemeye çalışmadım. Sürekli vermeye çalıştım cevaplarınızı. Herkesin yorumlarına cevap da veremiyorum arkadaşlar birkaç gündür. Düğün geleli, düğünden birkaç gün önce de veremiyordum zaten. Buradan herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. O kadar güzel yorumlar yaptınız ki, o kadar çok destek oldunuz ki Allah razı olsun hepinizden. Bir de böyle sohbet ederek videoda sohbet ederek teşekkür etmek istedim. Yorumlarınızı dönemedim hiçbirinizin. Birkaç tanesine dönebildim ancak. Böyle önemli soruları yanıtlayabildim. O yüzden buradan hepinize çok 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 teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Bir de şu değişim videom var ya, o kadar çok hoşuma gitti ki. Şeyde, ben de gördüydüm işte. Şeyde, YouTube'da gördüydüm short videosu olarak. Bir de ben deneyim nasıl oluyormuş dedim. Yaptım, Allah'ım o kadar çok hoşuma gitti ki. Dönüp dönüp onu izliyorum. Dönüp dönüp onu izliyorum. Çok hoşuma gitti o değişim videosu. Bilmiyorum, ben böyle güzel resim olunca, anı olunca, hatıra kalması için şey diyorum. İleride, ilerleyen zamanlarda izlemek için, böyle hatıra kalması için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle video olsun, ondan sonra resim olsun. Onları hazırlamayı çok seviyorum. Böyle özenmeyi çok seviyorum yani. Benim bir mükemmelliyetçi bir yönüm var. Bilmiyorum, onu her yerde göstermeye çalışıyorum.
Daha fazla kafanızı ağrıtmayayım arkadaşlar. Sabah da kalkacağım erkenden. Gerçi Soner gelecek. Ona bir kahvaltı hazırlayayım. O kahvaltısını yapsın yatsın. 2-3 gündür uyuyamıyor zaten. Dün akşam da geldiğimiz 11 miydi neydi? Düğünden çıktık. Bir Ayşe ablamgile gittik. Annemdeki elbiselerimizi falan topladık. Ondan sonra çıktık geldik hemen yattık. Vallahi üstümden dozer geçmiş gibiydi. Hani silindirle ezmiştir gibi beni. Bugün de bahçeyle uğraştım birazcık. Damlamaları şey ettim. Damlamaları çektim. Ondan sonra fasulyeyi topladım. Birkaç tane tohum aldım. Seneye ekerim yine diye. Sağ olsun Kamil abim aşağı taraftan yumuşak toprakları var ya patates ektiğimiz yerdeki. Oradan şu benim tarafa şey getirdi, toprak getirdi. Orayı da sürüyüp yani çapalayalım sonra ya da kuruyanı mı düzeltirik, ne yaparız? Oraya sarımsak ekeceğim, dikeceğim. Ölçtük, adımladık, ortadan ikiye ayırdık. Şu tarafı ben ekiyorum yine arkadaşlar. Diğer tarafa da karışmam. Öyle yani. Yine aynı yerimden devam. O tarafa da bir çeşme alayım. O tarafa da bir ayırayım suyu. Bir de hortum takayım. Herkes istediği gibi sulasın bahçesini. Sera yapayım dedim, serayı yapamadım. Sera alınacak, demirler alınacak, ondan sonra naylon alınacak. Daha bir sürü iş var bahçede. Bir yandan toplayayım, bir yandan salatalığı toplayayım. Daha sabah gideyim salçalık biberler toplanacak. 10-15 kadar salçalık biber kalmış. Onların kokları sökülecek. Daha bayağı 3-4 günlük iş var bahçede. Neyse arkadaşlar, kafanızı ağrıtmayın fazla. Daha fazla, daha doğrusu kaç dakika oldu bilmiyorum video. Vallahi bilmiyorum, böyle sohbet, bazen böyle sohbet videosu çekmek istiyorum da çekiniyorum. Bazı takipçilerim yazıyor. Çok konuşuyorsunuz diyor. Ben öyle çok konuşan birisi değilim. Rahatsızlığınız da olursa yorumlarda bildirelim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar.